Öncelikle bu videoyu hazırlamama yardım eden kendime çok teşekkür ederim ve yardım etmesi çok güzel bir şeydir. Neyse, videomuza geçelim. Merhaba dostlarım, ben Efe. Bir dakika lan, böyle olmadı.
Vur vur vur.
Merhaba dostlarım, ben Efe. Bugün sizle hatırlarsınız ben bir tane video çekmiştim.
Vurdum, gel lan buraya.
Kameramanın bir günden 100 gününe kadar video çekmiştim.
Lan buraya. Kaçamazsın, gel buraya.
Bugün sizlerle çok sevildiği için bu sefer de Speakerman'lerin hayatını yapacağız.
Oğlum gerisi.
Yani bir günden 100 güne kadar.
Sıkıyor.
Daha normal Speakerman'den küçük velet Speaker'den Titan Speakerman'e geçişini göstereceğiz.
Lan kim sıkıyor? Bu mu sıkıyor? O ne lan?
Eğer daha fazla böyle videolar isterseniz Titan, eğer daha fazla like gelirse, 10 like gelirse, 10 like gibi değil 5 like falan gelirse arkadaşlar TV Man'lerin hayatını da yaparım.
O ne oğlum? İnsan
Çok isterseniz ya. Ama kısa sürebilir o video. Neyse, şimdi videomuza geçelim. Ne oluyor lan? Neyse.
Buraya mı ulaştın?
Ne oluyor ben de bilmiyorum az önce.
%2, %3.
Neyse.
%5 ihtimal oluyor, %6 ihtimal.
Kesiyoruz burayı.
Çok da etmiyor.
Lütfen. Hadi bakalım arkadaşlar, şimdi başlıyoruz ha.
Özellikle kazandırabiliyor.
Bu kim lan?
Sadece hızlanma da değil.
Bu kim lan? Şunun kafasına bir eşek. Allah. O kime kafa atıyorsun sen buraya? Allah.
Tekrar.
Allah öl. Eşek.
Oğlum yayılmayın. Oğlum yayılmayın.
Aa.
Kendinize gelin.
Arkadaşlar bir dakika, hemen sifonu çekip öldürmem lazım onu.
Kendinize gelin eşekler. Abi yayılma.
Dur. Çektim. Ha, çok güzeldi lan.
Ama üçünüzü birden yönlendiremem ki.
Çok kolaydı bu tuvaleti öldürmem.
Ama böyle olmaz ki ya. Çok çabuk yayılıyorsunuz ha.
Umarım böyle kolay tuvaletler gelir de level kısamadım mı?
Aa, dön dön.
İnşallah.
<laughs> Bu
Kim lan?
oyunlar çok garip oyunlar videosu.
Ben bunu nasıl döveceğim arkadaşlar?
Neyse bir şeyler bulacağım.
Bu beni döver.
YouTube abim.
Bir dakika.
Basın oğlum gaza.
Hadi. Ne oldu?
Dağılmayın, dağılmayın, dağılmayın.
Ne oldu lan Nikolay?
Dağılın.
Ha, ha, bana vuramıyorsun değil mi? Böylece onu acilen sifonu çekmem lazım. Hareket de edemiyorum ki. Biraz erkek olsun. Sifonu çekmem lazım. Çık buradan. Çık, kafana sokacağım şimdi. Çektim valla. Çekememişim lan. Ağzına. Arkadaşlar bunu da çektim, öldürdüm. Çok ciddiyim. Yani kolay ya. Çok ciddiyim. Bana daha zor tuvaletler verir misiniz acaba? Bu kim lan? Bu kim? Bağırma lan, bağırma. Arkadaşlar bunu nasıl yeneceğim? Arkadaşlar eğer abone olup like atarsanız şaka yapıyorum. Arkadaşlar bunu yenmem için güçlenmem lazım. Hadi bakalım. Ya! Abi? Nasılsın abi? Lan geliyor. Geliyor, geliyor, geliyor. Geliyor. Lan. Koş. Dur, koşmam lazım. Ben niye koşmam lan? Aa! Niye gelmiyorsun lan?
Arkadaşlar gelmiyor. Niye gelmiyor? Bir dakika ya. Bir dakika, bu normal değil. Bir dakika arkadaşlar, bir dakika. Bir şey diyorum, ben niye kaçmıyorum ki de ben bunun peşinden geliyorum acaba? Beni bulursa öldürecek çünkü. Geliyor. Oo! Koş lan. Koş arkadaşlar, kaç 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 kaç. Arkadaşlar, arkadaşlar, onu yenmem gerek. Evet arkadaşlar, bakın böyle upgrade falan aldım.
Çok hoş gidiyor. İkisini birden yönlendirebiliyorum.
Böyle artık kazanabiliyorum.
Arkadakiler daha mı şey herhalde acaba?
Hemen bıçaklarımla o tuvalet, lanet tuvaleti öldüreceğim adamın.
Daha mı
Şş, arkana bak rezil.
çocuk olma ihtimali daha mı şey yüksek? Yani başarma ihtimali diyelim, çocuk demek çok olmadı.
Arkadaşlar arkasına bakmıyor, hemen yanına gitmem lazım bunun. Bu salak.
Evet. Hadi oğlum %10.
Arkadaşlar bunu öldürmem gerek.
Barakon. Ya ne güzel eğleniyordum püfür müfürlü.
Eğer öldürürsem çünkü level atlarım. Yani gereği bu yapmıyoruz.
Allah'ım ya. Niye böyle ya? Neden ya? Neden? Kaplumbağa neden? Anca bunu veriyor.
Ama bana bakıyor arkadaşlar.
Şunu
Kime bağırıyorsun lan sen? Gel lan buraya.
her seferinde aynı yere mi geliyor ya?
Bir dakika arkadaşlar. Aa, bende jetpack var ki.
Bu video içinde kullandığım cümlelerin çok sakıncalı olabilir.
Bak ne oldu lan? Hop tekme.
Evet.
Hiçbir şey yapamıyorsun değil mi sen ezik?
Evet. Elindeki son anda kurtardı.
Az kalsın testereyle beni kesiyorlar arkadaşlar.
Çok dağılıyorsunuz baba.
Bunu öldürmem gerek.
Çok fazla dağılıyorsunuz aile. Yani baba çok dağılıyor.
Ağzına kafana sokamıyor mu bu bıçağı sana? Ne oldu lan Nikolay?
<laughs> Cümleler sıkıntı. Kelimeler. Kelimeler kıyafetsiz kalıyor ya. Kifayet var ama kıyafetsiz kalıyor.
Oo, kesiyordu az kalsın he.
Önemli olan kıyafet. Hadi oğlum aşağı doğru.
Vallahi kesiyordu. Kimi kesiyorsun lan sen? Ağzına bıçak sapladım.
Ortalayın. Kendi kendinize ortalayın.
Al lan. Ananı satayım, bacağım koptu.
Yapabilirsin.
Aa, aa, aa.
Yapabilirsin. Gözüm. Çok da etkilenmedi diyor hala diyor. Yani daha diyor başaracak önünde daha çok yol var diyor.
Bacağım koptu. Arkadaşlar.
Şunun sayısını arttırayım solucanların.
Bacağım kopardı.
Hadi oğlum çoğaldık. Hep birlikte mitoz bölünüyoruz.
Oh, arkadaşlar yardım edin arkadaşlar. Ne olur arkadaşlar, bu videoya like atarsanız level atlayacağım.
Ama hepiniz aynı yere girmeyin. Demek istediğim o değil tam olarak ama.
Ne olur like atın çünkü ölmek istemiyorum ben arkadaşlar.
Neyse anladınız.
Like attığınız için teşekkür ederim arkadaşlar.
Abi ya Allah aşkına oyundan çıkmaktan da korkuyorum.
Şimdi bunu dövmem lazım.
Neyin skinini açtım?
He, kim kimi dövecek şimdi? Ağzına o.
Birazcık protein toplamaya odaklanayım. Acaba full bitirmediğim sürece protein toplasam da oluyor mu her türlü?
Kesemiyorsun he?
Deneyelim.
Hop çarp.
Şöyle şuradaki proteinleri toplayalım.
Sana şimdi ne yapacağım biliyor musun?
Gerçi bunlar bir bir veriyor ama diğerleri daha çok veriyor.
Ha! Ne oldu? Ha!
İleridekiler daha kıymetli.
Bunu öldürmem gerek.
Daha derinlerde olduğu için.
Ha! Ha!
Derine, en derine, yeah. Şimdi şuraya bakalım.
Bak her türlü öldürmeye çalışıyor ama öldüremeyecek.
Evet.
Çünkü ben...
Her türlü topladığım sayılıyormuş.
Bak arkadaşlar yere düştüm.
Aa şey değişti.
Ne oldu lan?
Şey.
Yere öldüğümü mü sandın lan?
Yol.
Ağzını öldürdüm.
<laughs>
Arkadaşlar şimdi onu bir vuruşla alacağım.
Yol değişti yol. Yani başlangıç rotası değişti gibi geldi bana.
1, 2, 3.
Yani öyle bir bilgi geldi bana.
Hah. Rico çok basitti.
O bilgi dağarcığında
Neyse arkadaşlar, ben biraz daha böyle etrafta dolaşıyorum.
öyle. Şuradan protein. Arkadaşlar proteinler var.
Bakalım nasıl daha tuvaletler çıkacak, çok merak ediyorum. Bu arada like attığınız için teşekkür ederim. Beni ölümden kurtardığınız için.
Neyse arkadaşlar ya. O arkamdaki kim lan? Kim arkadaşlar? Lan uçmaya başladı bu. Oo, asit fırlattı. Sen kime asit fırlatıyorsun lan? Gel buraya bir dakika arkadaşlar. Kimi öldürmeye çalışıyorsun lan sen? Eşek sıpası. O kime kafa atıyorsun lan? Arkadaşlar bu beni testereyle kesmiyor değil mi? Oo. Kesemedi ki. Çünkü şimdi bunu ben öldürmem gerek. Ya da sifonu çekeyim direkt. Bir dakika arkadaşlar. Onu ilk başta öldürmem gerek. Şu. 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 Sifonu çek. Sifonu çek. Oh. Arkadaşlar ben bir süre daha böyle dolaşmaya devam edeceğim. Karşıma daha büyük güçlü rakipler çıkmadığı sürece sorun yok.
Başaramayacağınızı biliyorum. O yüzden kendinizi feda edin. Bu onurlu yolculukta bir sonraki şeyleriniz için, dostlarınız için, dost da kardeş denir ona, dost denmez ona.
Kazanacağımı düşünüyorum. Çünkü o kadar kimse bana saldıramıyor. Lan! Bu kim lan?
Kardeşleriniz için kendinizi feda etmek zorundasınız.
O lazer atıyor. Kime lazer atıyor? Ağzına.
Yapacak bir şey yok.
Puh.
Yani bir sonrakilerin şansını artırmak için sizin de yapabilir.
Puh. Allah.
O fedakarlık şeyiniz bu.
Al.
Hoppa, şunu maxladık, hızı maxladık.
Allah'tan ateş ede. Aa!
Şunları da maxlarsak tamamdır.
Aa!
Bu oyunu %100'lemedim mi? Ben şu anda protein kasmak odaklı oynuyorum.
Kitap okuyor.
Amacım sadece protein kasmak. Oraya ulaşmak değil amacım.
Böyle bir şey yok. Gel buraya.
Başaramayacağımı biliyorum zaten. Buradaki esas olay bir sonraki kardeşleriniz için elinizden geleni yapmak.
Şunun kafasına yapıştıramıyorum ki. Vuramıyor da bak, sifonu çekemiyor mu ben bunu?
Buna bak.
Aha, kafasına çıktım.
Şu sözlerimi duyan insanlar
Sifonu çek. Sifonu çek canım.
şu sözlerimi duyup da motive olmayan solucanı ben ta koyayım.
Çektim vallahi. Neyse arkadaşlar, daha zor rakipler istiyorum ya, daha gelmiş kolaylar veriyor ya. Bu arada abone olup like attınız mı?
Bu bir yarış.
Atmadıysanız ayıp olur ama.
Bu hayata başlamadan önce hepimizin, her birimizin, şu anda bu videoyu izleyen izlemeyen herkesin geçtiği bir yarış.
Ne olur like atın arkadaşlar ya. Neyse bakalım, sıradaki rakiplerim de inşallah böyle kolay olmaya devam eder. Çünkü ben ölmek falan istemiyorum yani arkadaşlar.
Bu bir ekip işi. Yaşamak da ölmek de bir ekip işi.
Bakalım sıradaki rakibimiz kim?
<laughs> Dın dın dırı dırı dın dın dırı dın dın dırı dırı dın dın dırı dın.
Niye sıradaki rakibimiz gelmedi lan?
Bak Eko da veriyor bak bana.
Lan geldi, vallahi geldi.
Eko değil pardon. Volkan Gökhan.
Arkadaşlar ben bunu mu öldür? Arkadaşlar saçmalamayın, ben bunu nasıl öldüreyim?
Bir şey diyeyim mi? Bu muhtemelen başardım.
Bu beni öldürür.
3 tanesiyle başarmış olabilirim. Sayısı etkinliğini çok artırdık. Çok artırdık. Daha Master macununu tam yemedik.
Bakın bana vurmaya çalışıyor arkadaşlar.
Ama çok dağılıyorsunuz. Dağılmasını önleyecek bir orada şey var, özellik var.
Arkadaşlar çok yoruldum ya. Biraz dinleneceğim şurada.
Onu almaya çalışacağım. Acaba bu kadarıyla ben kazanırım da ben protein topluyorum.
Ama kaçmam lazım. Gelmiyor arkadaşlar.
Oo, şu hıza bak ya.
Niye gelmiyor lan?
Ben hızım. Hız, kaçav, kaçika, kaçika, kaçav.
Şş, bana bak. Niye gelmiyor?
Ben hızı. Bu arada başardım muhtemelen. Aynen öyle.
Arkadaşlar geliyor.
Unlock skin golden.
Vallahi geliyor. Kafama yapıştırma.
Yay! Abi niye başardım? Bir dakika.
Gel lan buraya.
Kaç achievement var? 8 achievement var şu oyunda. Şimdi bu oyunu oynayan ben şu anda 12 tane deneme yapmışım ve bir çocuk erkek doğurmuş.
Aa! Oo, çok kötü yapıştırdı. Çok kötü yapıştırdı.
Bu oyunu dünyada
Vuramaz.
Aa! Aa, kolum kolum artık yeter.
120.864 bin kişi oynamış. 1600 kız, 1582 erkek doğmuş.
Bir dakika, okuyorum.
Bu oyun için bu oyunu %100 fulllemek istemiyorum.
Okuyorum
<laughs> Şu iki achievement'ı almak istemiyorum.
Kurallara göre böyle bir şey yapamazsın.
%100 yapılmış oyunlara geldiğim zaman burada o oyunun görünmesini istemiyorum.
Al!
%100 deme imkanı var ama %100 demeyeceğim.
Vurma oğlum, vurma.
El sıkışma. Bugün elini veren yarın.
Niye bakışıyorsun lan benimle?
Videosu sağlamaya erkekler.
Niye bakışıyorsun? Bu ne? Şimdi seni yeneceğim.
Şimdi iki tarafta da el uzatma konum sayısı var. Bu sayıları değerlendirerekten el sıkışacağız.
Hiçbir şey olmadı.
Bu kadar basit.
Al! Tek attı lan.
Ancak mesela bak şimdi burada gidemiyorum. Hem sıfır oluyor hem şey önümde bir engel var.
Arkadaşlar, ben bunu öldürmem lazım. Biraz arkadaşlar abone olursanız, abone olur musunuz?
Bu yeşil düğme engeli kapatıyor. Güzel.
Ya da like atın diye.
Bu bir bulmaca oyunu.
Like atmayanlar like atsın.
Zeka.
Gelişmem lazım arkadaşlar. Çünkü ben bu formundayken savaşamam.
Tık.
Bakın arkadaşlar, kılıcı var bunun.
Tık.
Kılıcı değil.
Hadi bakayım.
Ora. Arkadaşlar, beni canlandırdığınız için teşekkür ederim like atanlar.
Anam bugün elini veren yarın gerçekten de elini veriyormuş.
Bu bana mı vurdu lan? Bir dakika arkadaşlar, hemen halledeyim şunu.
<laughs> Ne saçmalık oğlum, elim niye kaldı?
Bana bunu yapmak istemeden önce iki kere düşürecektin adamı.
Abi elimi
Ben çok ciddiyim.
kaldım. Bunu restart atamıyor muyuz?
Hadi bakalım.
Yapacağız.
Hop. Piu. Vuramadım lan. Bir dakika.
Abi elim kaldı.
Yok, bu uzaktan vurulmuyor arkadaşlar.
Elim nasıl yapacağız onu ya?
Bir dakika, ateş edelim şunu. Piu. Tekrar ateş edelim. Piu.
Elim sıkıştı.
Öldü.
Ne yapacağım?
Gelmiş olabilir ama değil en azından.
Nasıl yapabilirim ki?
Hadi devam ediyoruz. Arkadaşlar, ben biraz beni böyle kendimce salın.
Oğlum biz gerizekalıyım ben.
Ben bir gelişmeye çalışayım.
Şu an çözemiyorum. Allah kafayı yiyeceğim.
Yani hiç fena olmaz benim için, değil mi?
Nasıl çözemiyorum lan bunu?
Yani.
Niye çözemiyorum?
Hadi bakalım, ben gelişmeyi bırakıyorum.
Kafayı yiyeceğim ya. Kapatıyorum lan.
Of, canım sıkıldı arkadaşlar.
Abi direkt kamerayı kapat.
Biraz bana yardımcı falan mı olsanız acaba diyeceğim de.
Benim yardıma ihtiyacım var. Şu an fakırdayım.
Ben canım sıkılmaya başladı.
Bulmacayı çözemiyorum. Ben mal olduğum için.
Ha?
<laughs>
Bir dakika.
Bozulma resmen.
Bugün elini veren yarın götünü verir bulmacası.
Dakika.
Şimdi iki tarafta ben kontrol ediyorum, tamam mı? Elleri. Ellerini el sıkışmaları gerekiyor yan yana ama düz şekilde bak. Hani bak sağ taraftaki yukarıdaki el var ya. Bu hizada sıkıştı şey yapmaları gerekiyor. Anla.
Aşağı ya yatay olmuyor mu yani? Ha öyle olmuyor mu? Aynen.
Böyle olmuyor. Yok. Şimdi bak. Buna bir tane daha bastık. Bunu çek ittirdik. Bu elim elim burada kaldı.
Oraya çarpınca ne oluyor? Bir daha var elin. Kaç tane elim var ya?
<laughs> Yapamıyorum.
Kanka bu ne koyayım lan, beynim yandı lan.
Bana yardım et bir dakika bak. Bak bak baştan anlatayım bak.
Aşağı indir.
Sizi
Şu an
Tutunca açılıyor mu?
öldüreceğim.
koltuğu aşağı indiremiyorum bu haldeyim.
Kaldığı için el herhalde öyle kalıyor. Restart dersen şöyle de yapabilirim.
Kimse beni öldüremez.
Aha.
Ben çok güçlüyüm.
E tamam gönder sağ, sola.
Donanım, donanım, donanım.
Tam sıç işte.
Ananı sikeyim. <laughs>
Şu güçleri artık bırakmamam lazım.
Ne sağ adamsın, neyi bekliyorsun amına koyayım?
Ben gerizekalıyım, sabahtan beri düşündüm düşündüm.
Çünkü bu güçler benim her şeyim adamım.
5 dakikadır buradayım oğlum.
Bunu kimse.
Yeminle buradayım, baksana şuna. <laughs> Ya.
Hi guys. Sen kimsin?
5'i aç, 5'i de birlikte oynayalım.
Beşir bana yardım et.
2 dakika. Ne döveyim?
Adam nasıl bu mallığı? Bunu nasıl yapamadım ya az önce sabahtan beri?
Ne diyorum lan?
Kanka ilki nereye açıyor, ikincisi nereye açıyor?
Piu.
Bak.
Çok
Bakalım şimdi.
Bak.
özür dilerim.
Bu bunu açıyor. Ama bu sadece açılı tutuyor yani.
Kanka Allah aşkına bizim beynimiz var. Sen niye LoL'un videosunu çekiyorsun?
Hallediyorum.
Gel LoL girelim, LoL videosu çekeyim.
<laughs> Kanka video öyle bir başladım ki. Bu ördek videosu olarak başladım, tamam mı?
Sonsuz dönüşü. Bir dakika, bana vuramazsın.
Şu oyunu. Sonra oyun pek sarmadı, yalan yok.
Vur.
Sonra dedim ki ben bu oyunu 3 değişik oyun videosu yaparım.
Yapma.
Gittim Siper Simulator oynadım.
Lan.
<laughs>
İşte bunu ben de oynaman lazım.
Bir dakika, vuramıyordu salak.
Böyle yapabilirsiniz.
Ha ezik vuramıyor daha.
Bence... Ha, kolum koptu. Koptu kolum işte.
Çık. İşte böyle eziklere çok özgüven verirsiniz arkadaşlar.
Bence ben bunu çözdüm bak. Burayı açtı.
Size böyle kabadayılar bunlar.
Böyle yaptı.
O yüzden bunlara o kadar
Nasıl çözdüm ama?
Easy peasy.
özgüven vermeyeceksiniz ki kendilerini bir şey
Şöyle yaparsan.
Eli koparsan, eli tekrar yukarı çıkartsan, o düğmeye bassan olmuyor.
zannetmesin. Neyse. Hadi biz gidelim.
Olmuyor.
Kopan eli. Nasıl olmuyor oğlum?
Ha, kopan elim.
Kopar.
Oh hayır.
Ha.
Oluyor, doğru. Doğru, evet.
Easy peasy.
Bence bana saldırmasan iyi olur evlat.
Beraber yani.
Yoksa dayağını yemek mi istiyorsun?
<laughs> Zor değil. <laughs>
<laughs> IQ'muz çok yüksek ya kanka.
Seve seve seni öldürmeyi seçiyorum.
Kutu içsene oğlum.
Ot geyik olmasın yoksa.
Açıyor bilemedim ki.
Allah! Hepsi bu mu?
Kutuyu itmeyeceksin ya.
Elini kopar, elini koparttır oradan.
Sana bir çekiç mi vursam acaba?
İşte kutulara değdirdiğim için elim
Elini iyice uzatma.
Aa!
Onun elini iyice uzat. Uzağa götür.
Bana vurdu.
Aynen. Tamam kopart.
en uzak bura geldi.
Sen istedin bunu.
Tamam kopart. Dene.
Olmadı.
Alamıyor musun şimdi onu?
Cidden hepsi bu mu?
Alamıyorum. Geri ittiremiyorum.
Çekirdeği bırakalım.
Biz malız Müslüman.
Şimdi seni kurtarmam gerek.
Şöyle yapabilir miyiz?
Aa!
<laughs>
Aa!
Kesin başka bir çözüm vardır var ya.
Artık yeter.
Muhtemelen.
TV Woman, gel bakalım buraya.
<laughs> Biz bu şekilde çözdük.
Kanka biraz daha izlersen beynini uçuracağım bak ha.
TV
Bak ya, ben çözdüm ya, dur sen benim zekama güven ya.
sana fikrini soran oldu. Sana fikrini soran oldu mu salak?
Ne zaman seni yanılttım ki her zaman.
<laughs> Sen buraları videoda kes ya.
Lan tuttum lan elini.
Ya. Biraz zekiyim.
Aa, aa, ne oldu bana?
Hani zekiydin lan sen? Senin zekan olsun diye bu videoyu çağırdım. Eşek.
Benim kim zeki olduğumu söylüyor ya.
Merak etme Speakerman.
<laughs>
Sana hiçbir şey olmadı. Sadece seni ele geçirmeye çalıştılar.
Doğru, kimse söylemiyor.
Aa, peki senin burada ne işin var
Benim burada ne işim var lan o zaman?
<laughs>
Beni videona konuk aldığın için teşekkür etmiyorum ya.
Speaker Kameraman konuşamadım.
G-Man'ı arıyordum ve baktım senin yardıma ihtiyacın olduğunu, parazitlendiğini gördüm.
Olur olur, yeriz. Bu da böyle bir video. Videoyu beğen, daha fazla videoda Alperen'i duymak istiyorsan yorumlara Çak Alperen
Ve G-Man'in en son nereye girdiğini görmedim. Ama G-Man'i tam öldürecekken kaçmıştı. Ve ben de seni kurtarmaya geldim. Peki bir şey diyeceğim. Niye G-Man'i öldürmek yerine G-Man'i öldürmeye çalışmadan beni kurtardın? Çünkü seni kurtardığımda ikimiz de kazanacağımızı çok iyi biliyorduk. Haklısın aslında. Neyse. Hadi gidelim mi? Evet, gidiyoruz. Tamam, hemen arkadaşlar görüşürüz yapmayın. Hadi işimiz var. <sighs> Neyse. Evet arkadaşlar. Video bu kadardı. Eğer böyle videoların daha fazlasını isterseniz abone olup like atmayı, paylaşmayı, yorum atmayı unutmazsanız sevinirim. Görüyorsunuz ki Titan kameraman beni kurtardı ve ben parazitlenmişim ve bunun hiç farkında değil. En son bana bir şeyler olmuştu ve böyle güzel upgrade'ler aldım. Ya. Neyse. Şimdi G-Man'i bulup öldürmemiz gerek. G-Man! Geliyorum!